DYP bu puanı bitir. Arkadaşlar çift tıklıyoruz, yayını paylaşıyoruz dostlar. Vallahi billahi şu kadayıf olmadı arkadaşlar. Orhan Dağlı hoş geldin. Merve Nur namuslu şerefli insan. Arkadaşlar mavi tikli hesabımızı takip almayı unutmuyorsunuz. DYP lütfen biraz daha devam et. Az kaldı. Az kaldı. DYP Çiksorut'a selamlar. Merve Nur hoş geldin. Az kaldı DYP. İsmin neyse yazarsan isminle sesleneyim. Vallahi arkadaşlar. Ahsen'cim aleykümselam kardeşim benim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınıma yeni gelenler. Böyle giderse saatlik sıralamaya bile girebiliriz arkadaşlar. Saatlik sıralamaya bile girebiliriz. Noracığım canımsın benim. Esile Naz hoş geldin. Öpüyorum seni bir tane. Vay be. Yemin ediyorum hepinizi alkışlıyorum. Vallahi billahi kralsınız. Helal olsun size. Yemin ediyorum helal olsun size be. Dado hoş geldin Dado. Yemin ediyorum helal olsun. Noracığım teşekkür ederim. DYP teşekkür ederim hedefi yaptığınız için. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun dostlar. Siz ya. İyi ki de hayatımdasınız yani. Kadayıfı daha yemedim. Ölürüm, zehirlenirim diye yemedim arkadaşlar. İyiyim Esile Naz, sen nasılsın? Arkadaşlar, Antep'in kalesindenim arkadaşlar. Esile Naz. Kalbim ellerinde gönder kızım alttan. Öyle kalp gönderme. Tatyana hoş geldin Tatyana. Birini yayına alalım mı arkadaşlar? Birini yayına alalım. Özge'nin yanında büyük ihtimalle eşi de yanındadır. Teşekkür ederiz dostlar. Fatih Köksal yakaladım vallahi. Fatih'i yakaladım. Fatih'i yakaladım şu anda. Fatih'i yakaladım mı? Fatih çıktı herhalde.